Merhaba arkadaşlar, yanımda Alper var. Hardcore'un devam ediyoruz. Bu seri ben ölünce biteceğini söylemiştim. Duvarları bitirdik. Bu bölüm ne yapıyoruz Alper? Maden yapacağız.
Ben vallahi kendim ev çıkmayı düşünüyorum.
Alper maden yapacağız, gel.
Kendim ev yap ev çıkacağım ben. Ya ya bana ne?
Salak salak konuşma da ya. Ya bana ne lan, bana ne?
Ya kardeşim bana ne?
Alper gidiyoruz.
Kardeşim bana ne?
Hadi.
Ya bana ne?
Hadi gel madene gidiyoruz.
Ya bana ne?
Yürü madene.
Yok dostum. Yok dostum.
Yürü, madendeyim ben. Ben madendeyim.
Kendime şurayı ev mi yapsam arkayı?
Yürü madene.
Ne madeni, benim malzeme malzemem yok madenlik.
Tamam yürü.
Bak malzemem yok.
Ya he ya he. Alper ekran fotoğrafını çek de malzemem yok dediğin adamlar görsün.
Dur kardeş hemen çekiyorum.
Hadi bakalım. Zemine kadar inmiş miydin Alper sen?
Yollarım ben. Videonun içine ekleriz malzemem yok diye.
beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki.
Çektim. Sana WhatsApp'tan yollarım. Hı, tamam.
Alper bu kademeyi hep kazacağız.
Kardeş şurayı da ben çıktıydım zaten orayı. Şaka. Sen kimin kimin abonesinde?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bura değil mi? Yok değilmiş. Yok bize iyice indik.
Hadi Alper kır.
Yanlış indik. Yok doğru indik.
Aga hiç ıslık çalma.
Sarılmasın, dönsün uyusun.
Hadi.
Ben çok şarkı söylemeyi seven bir çocuğum.
Ha, tamam Alper.
Çok çakalım. Okuldan yeni.
Taş kazma var mı? Taş kazma at hele bana.
Kardeş yeni.
Taş at o zaman. Lan bir şey at hadi. Elmasla mı kazayım? Bak bak şey elmas kazmaya geliyor dışı dışı.
E, elmas o çok. Demir.
İşte dedim. Taş kazma dedim.
Attım lan arka.
Taş at demedim. <laughs> Zeki ya.
Taş at dedin. Bari taş at dedim.
Tamam Alper. Elimle kazıyorum ya. Hadi bakalım kazmayı alalım.
Kardeş hiç tahta yok mu yanında?
Alper benim yok. Senin.
Benim var mı? Oo, üç tane.
Lan başa kazma.
Tahta. Kardeş insafsız insan yukarıya inmeden aşağı der. İbiş.
Hadi. Lan ben sana yukarı çık demiyorum. Elimde demir var, onunla kazıyorum. Kazayım mı biraz?
Kaz Amerika.
Bir şey çıkacak buradan. Demir mi altın mıdır?
Bence salma.
Alper biz bence bu madenden gidelim.
Yok kardeş. Niye?
Lan maden dediğinde demir filan olur.
Bende var demir.
Kaç tane?
Ama Atalay demir.
Aa, kil çekeceğim. Seriyi mi bitireyim oğlum, yapacağın espriye de sana.
Dur Tolga'nınkine bakayım var mı? Bir odun varmış, bir şey varmış. Hadi. Sekiz tane yeter.
Demir buldum. Yeter.
Yok yetmez. İyice bir on tane odun alak da biz.
Aynen.
Garanti edik, senin işin belli olmuyor.
Sıkıldıkça kazarız, sıkıldıkça.
Yok senin işin belli olmuyor zaten. O kestiğimiz, do, yaptığımız ağaçlardan bir tanesi çıkmış. İki tanesi.
Tamam.
Kazıyor.
Lan dursun gel. Hadi bakalım.
İki tane odun aldım yeter.
Hadi bakalım, devam ediyoruz. Alper, ben bu demiri kullanıyorum. İyice kazalım.
İyice kullanma. Hayır abi yüzme bilmiyorsun.
Bitirdim lan demiri, bitti.
Lan. Topu nasıl çıkarma, onu ben yaptım. Lan.
Bitti. <laughs> Bu demiri dokuz demirle feda ettim.
Onu ben yaptım lan. Allah senin.
Hadi gel. Bekliyorum.
Yatsın yanıma. Dıt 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 dıt. Ana ben taş baltayı yapmayı, şey kazıcı yapmayı.
Hadi gel. Odun var mı yanında?
Var.
Senin sağ solun belli olmuyor hadi.
Ne vuruyorsun lan gerizekalı.
Sana kritik çakabilir miyim?
Vurma diyoruz.
Çakamam. Taş kazma yap.
Bir tane daha yapak öyle. Hmm.
Birazcık daha yap. Üstünde taş var, yap. At lan. Atsana hadi atsana. Alper başka mı?
Bu bir tanesi. Vur yüzüne ifadesi.
Alalım bak.
Gelir bir gün başlar sana.
Gelir.
Bir tanesi.
Alper o farklıydı da hadi neyse. Dur şunu yapmam lazım. Bunlar açıkmış. Madendeyim zaten, bunlar pek bir işime yaramayacak.
Ya neredesin atayım.
Ne?
Atmayayım atmayayım. Neyse.
Atma. Bitince alırım. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Alper, bende şu an neler var biliyor musun?
Neler?
Sadece taş. Hadi bakalım.
Ben iyice aşağı iniyorum A M K.
Zümrüt bile buldum. Bu kademeden fazla aşağı insen de fayda etmez. Şu, şu an senin kazdığın maden seviyesi Alper. on bir ile on altı arası kazacaksın. Oradan
Zümrüt ben de buldum. Allah.
o benim zümrüdümün devamı. Hadi bakalım, devam edelim.
Kır. Hadi devam edelim. Kaç demirim oldu? Hemen bir meşale koyalım.
Normal taş kazgıçla kazdım.
Tek.
Evet tabi elime blok gel geçmedi.
Bip. <laughs> Yanlış yere yanlış sansür koydu. Hadi devam edelim. Hadi. Sende neler var?
Bende bir şey yok. Hep kazık.
Hadi bakalım. Bilgisayardan video gelmesi için like atın. Hadi bakalım.
Adam sizin için bilgisayar alacak lan, ne diyorsunuz? Ve çekeyim video atayım diyor.
Şu an belli bir miktarda param var ama yarısından daha az.
PayPal hesabıyla bize yardımcı olabilirsiniz yani.
Ama PayPal hesabımız yok.
Açarız kanki, o kadar da zor değil. PayPal'da her şey mümkün olabilir. Bunu da bilmekten.
Neyse.
Hepinize mutlu.
Takdir getirirse bilgisayar alınacak, gerisi önemli değil.
Hak edersem alır mısın bana bilgisayar?
Hayır.
Hak et.
İşte dersen almayacaktım. Eğer ki demeseydim bir bilgisayarın olacaktı. Hadi bakalım şuraya da koyalım. Hadi bakalım. Bu videoyu da burada bitirelim mi Alper?
Evet.
Bugünlük videomuz da burada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.